Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere akşam yemeklerinde, hatta davet sofralarınızda kolay bir şekilde yapabileceğiniz oldukça pratik bir tarif vereceğim arkadaşlar. Pilav üstünde tavuk. Şimdi ben üç tane kalçalı but kullandığım tavuk arkadaşlar, ama bunu normal but da kullanabilirsiniz. Düdüklü tencereme aldım, üstünü bolca suyla doldurdum ve tavuklarım pişene kadar tenceremde haşladım arkadaşlar. Bu suyunu kesinlikle atmayacağız. Tavuk suyunu güzelce süzdüreceğim. Şimdi onu pilavım için kullanacağım. Pirinç pilavı için bir miktar sıvı yağın içine arpa şehriye ekledim arkadaşlar. Arpa şehriyenin rengi kahverengi oluncaya kadar kavurdum. Sonra içine iki su bardağı pirincimi ekledim. Pirinçleri birazcık kavurduktan sonra üstüne süzmüş olduğum tavuk suyunu ve iki bardak da normal sıcak suyu ilave ederek pirinç pilavımı pişmeye bıraktım arkadaşlar. Pilavım orta ateşte pişerken ben de bu sırada tavamın içine iki yemek kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağlarım eridikten sonra içine haşlamış olduğum kalçalı butlarımı birer birer koyuyorum. Şimdi kontrollü bir şekilde kalçalı butların alt kısmı nar gibi kızarana kadar yağımın içinde kızartma işlemine başlıyorum arkadaşlar. Şimdi üstüne biraz baharat ekleyeceğim. Baharatını arzu ettiğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Ben tavuk sosu için satılan özel baharatlar var arkadaşlar. Mangallık sos olarak geçiyor. Öyle bir baharat tercih ettim. Sade kekik ya da kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. Alt tarafları iyice kızardıktan sonra tavuk butlarımın diğer tarafını çevirdim arkadaşlar. O tarafının da nar gibi kızarmasını sağlayacağım. Sonrasında servise geçebiliriz. Pirinç pilavım da diğer tarafta çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Onun da ağzını bir havluyla kapatarak on on beş dakika kadar dinlenmesini sağlayacağım. Dinlendikten sonra pilavımı servis edeceğim tepsimin içine alıyorum. Nasıl isterseniz o şekilde sunum yapabilirsiniz. Ben büyükçe bir tepsinin içine pilavımın tamamını döküyorum arkadaşlar. Konya'da genellikle davetlerde tavuklu pilav bu şekilde servis edilir. Herkes tabaklarını alır. Ben de sizlere aynı şekilde sunum yapmak istedim. Pirinçlerimin üstüne şimdi alt ve üst yüzünü güzelce kızartmış olduğum tavuklarımı düzgün bir şekilde yerleştiriyorum ve tavuklu pilavım bu şekilde servise hazır hale geliyor. O kadar güzel oluyor ki arkadaşlar, gerçekten yemeğe doyamayacağınız bir tarif.
Tavukların görüntüsü tıpkı kuzu eti gibi görünüyor. Gerçekten lezzeti harika oldu. Altta kalan tereyağı da tavuklarımın üstüne gezdiriyorum ve bu şekilde yemeğimi tamamlıyorum. Sizlere başta da söylediğim gibi yapımı oldukça kolay ve pratik. İster yemeklerinizde ister davetlerinizde gönül rahatlığıyla yapabilir, misafirlerinize ikram edebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de bir videomun daha sonuna geldim. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun.